Herkese merhaba. Şu anda Ayyuk Roket Takımı bin beş yüz metre irtifada yarışacak olan takımımızın ana sistem aviyoniğinin donanımının tanıtımını gerçekleştireceğim. Sistemimizde kullandığımız e, işlemcimiz, denetleyicimiz Arduino Mega. E, bu kart normalde çok büyük boyutlarda olan bir kartken özel bir tasarımla bunu bu hale indirgemişler. Bu kartı yer açısından da bize avantaj olmasıyla kullanıyoruz. Diğer bir elemanımız Adafruit Ultimate G P S. E, İniş sonrası kurtarma işlemleri için bize konum değeri döndürecek olan sensörümüz Adafruit Ultimate G P S. Onun arkasında burada görünen sensörümüz M P L üç yüz on bir beş A iki. Ana sistemin en kritik sensörü bu vaziyetinde, çünkü tetiklemelerin sağlanacağı sensörümüz bu sensörümüz. Bu e, deniz seviyesinden yükseklik, sıcaklık, basınç gibi değerleri döndüren sensörümüz bu. E, burada bir adet e, A D X L üç yüz otuz beş sensörümüz var. Bu üç eksenli ivme ve eğim değerlerini döndürdüğümüz bir sensör. Burada haberleşme sağlayacak X P Pro sensörümüz var. Burada üretilen bütün sensör verilerini yer istasyonu iletecek olan sensörümüz bu. Ve aynı zamanda burada e, kara kutu vazifesi görecek olan bir S D kartımız var. Aldığımız verileri bunun içerisine kaydedeceğiz. Uçuş sonrasında veya herhangi bir süre sonra aldığımız verilerin kontrolünü gerçekleştirebiliriz. Şu anlık sistemimiz, ana sistemimizdeki ekipmanlar bunlar. Şu an bilgisayar bağlantısını gerçekleştirip hemen bir testine bakalım. Şimdi I D E'mizden hemen ekranımızı açalım. Şu an com dokuzda sensörümüz. Haberleşmemizin standartı elli yedi bin altı yüz. Baud'da haberleşiyoruz. Hı. Görüldüğü üzere şu anlık kartımız gayet güzel bir şekilde hesaplamalarını yapıyor. Şimdi kaydırmayı durdurup şu değerlere bir bakalım. Buradaki ilk baştaki değerimiz bizim basınç değerimiz. İnç cinsinden hesaplanıyor. Burada görülen değer bizim deniz seviyesinden yükseklik değerimiz. İşte algoritmada, ana sistem algoritmasında kullanacağımız olan en önemli etken özellik bu.
Burada sıcaklık değerimiz var. O anki sıcaklığımız var. Burada üç eksenli eğim değerleri, şu an kalibre edilmemiş değerler var. Ee, ve burada ivme değerlerimiz mevcut. Ee, şu aşağıda görülen veriler bizim X P sensörüyle atacağımız yer istasyonuna göndereceğimiz veriler. Bu, bu veriler de direkt X P sensörüyle yer istasyonuna iletilmek üzere verilecek olan yapılarımız.